Herkese selamlar. Bu videoda TikTok'ta canlı yayın açmakla alakalı konuşmak istiyorum. TikTok uygulamasını açtım ve sağ alttan profilime geldim. Öncelikle birçoğunuzun bildiği üzere TikTok'ta canlı yayın yapabilmek için 1000 takipçiye ulaşmış olmanız gerekiyor. Ama eğer 1000 takipçiniz yoksa yine de canlı yayın yapabilmenize fırsat sağlayabilecek bir çözüm yolunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer zaten 1000 takipçiniz varsa şu aşağıdaki artıya tıkladığınızda kamera kısmından burada aşağıda gördüğünüz 15 saniye, 60 saniye ve 3 dakikanın yanında bir de canlı yayın seçeneği çıkacak. Oradan canlı yayın yapabiliyorsunuz. Şimdi eğer 1000 takipçiniz yoksa, atıyorum 100 takipçiniz varsa, 300 takipçiniz varsa nasıl canlı yayın yapabilirsiniz? Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Profilimde sağ üstteki 3 çizgiye tıkladım. Ayarlar ve gizliliğe geldim. Buradan aşağı iniyorum ve bir problemi rapor ete tıklıyorum. Burada popülerlerin arasında da zaten görmüş olduğunuz gibi ikinci sırada canlı yayın başlatamıyorum isimli bir başlık var. Buna tıklıyorum. Burada bize bazı bilgiler verdikten sonra sorununuz çözüldü mü diye bir soru yöneltiyor. Hayır diyorum ve daha fazla yardım ister misiniz butonuna tıklıyorum. Burada TikTok desteğe geri bildirim yapabileceğim bir ekran açılıyor. Buraya şu şekilde yazabilirsiniz. Takipçilerim canlı yayın yapmamı istiyor. Ancak henüz 1000 takipçiye ulaşamadığım için yapamıyorum. Yardımcı olabilirseniz çok mutlu olurum tarzında veya kendinizi anlatan bir mesaj yazdıktan sonra kullanıcı adınızı da ekleyebilirsiniz buraya. Sonrasında rapor ete tıklıyorum. Ve geri bildirimim TikTok desteğe gönderildi. Genellikle 48 saat içerisinde geri dönüş yapıyorlar. Ve duruma göre, hesabınızın durumuna göre, yazdığınız yazının anlaşılırlığına göre henüz 1000 takipçiye ulaşmamış olsanız bile canlı yayın özelliğinizi aktif edebiliyorlar. Canlı yayın yapmak için bu yöntemi de deneyebilirsiniz. Şu ana kadar bu yöntemin işe yaradığı hesaplar da gördüm, işe yaramadığı hesaplar da gördüm. Eğer işe yaramazsa moralinizi bozmayın ve üzülmeyin. Video yüklemeye devam edip 1000 takipçiye ulaşmaya çalışın ve vazgeçmeyin. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.